Banishers'ı oynadım ve 24 saatte bitirdim. Bu videoda da artıları ve eksileriyle kendi deneyimimi anlatmaya çalışacağım. Abone olabilirseniz de çok sevinirim, iyi seyirler. Oyun motoru olarak Unreal Engine 5 kullanıldığı için aslında grafikleri oldukça güzel. Ancak benim asıl dikkatimi çeken şey karakterlerin kontrolü ve animasyonu. Tepki süresi oldukça düşük. Oyun bize karanlık temalı bir hikaye veriyor. Bu hikayede biz Banisher'ız. Banisher'lar aslında hayalet avcıları ve New Eden diye bir kasabaya hayaletler musallat oluyor. Burada yaşayan bir arkadaşımız da bizi çağırıyor, bizden yardım istiyor. Bu çağıran arkadaşımız da aslında Banisher ve biz oraya gidene kadar maalesef Banisher ölüyor. Biz de oradan hem intikam hem de kasabayı eski haline getirmek için çalışmalarımıza başlıyoruz. Bu sırada kadın karakterimiz ölüyor ve hayalet olarak hayatına devam ediyor. Biz de erkek karakterle oynamaya başlıyoruz. Bir noktadan sonra hem kadın hem de erkeği kontrol etmeye başlıyoruz. Oyunda ilk olarak bir kasabaya geliyoruz ve hikayeyi burada anlamaya, öğrenmeye başlıyoruz. Kasabanın atmosferi de oldukça güzel. Sağda solda az da NPC görüyoruz. Neden az NPC gördüğümüzde oyun aslında hikayesel anlamda bize açıklıyor kendini. Bu NPC'lerle konuşurken veya iki karakter arasındaki konuşmalarda olsun veya bir yere gittiğimizdeki çıkan diyaloglarla olsun aslında oyunda yaptığımız şeye uygun diyalog seçeneklerinin olduğunu veya hatta yaptığımız şeye uygun bir tepki aldığımızı görebildim. Hani RDR2'de neredeyse her şeyde bu tepkiyi alabiliyoruz. Bunda da bazı şeylerde gerçekten güzel ve uygun tepkiler aldım diyebilirim. Oyun oynadığım 24 saat boyunca bir tane bug'la karşılaştım, bir tane de oyun çöktü. Onun dışında hiçbir sorun yaşamadım. Bunun yanında sürekli 165 FPS sabit olarak aldım diyebilirim. Bu yüzden de oyunun optimizasyonunun oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ara sahnelere değinmek istiyorum. Oyunda bolca ara sahne var. Ancak bu ara sahneler gerçekten güzel tasarlanmış. Kalitesi oldukça yüksek ara sahneler. Seslendirmeleri çok güzel. Ancak bir şikayetim var bu noktada. Oldukça fazla konuşuluyor. Hani bu fazla konuşmaları hızlı geçebiliyorsunuz. Burası okey. Ancak yine de hikayeyi takip etmeyi zorlaştırabilir. Özellikle oyunda Türkçe olmadığını göz önünde bulundurursak. Oyunun harita yapısına bayıldım diyebilirim. Çünkü oyun bazı oyunlardan ufak kopyalar çekmiş. Özellikle oyuna ilk girdiğinizde "Aa, bu God of War" diyebilirsiniz. Çünkü ben cidden öyle hissettim. Yani sanki God of War haritasına başka bir tema geçirmişler. Ancak bunu olumlu anlamda söylüyorum. İlk oyuna başladığımda harita oldukça lineer ilerleyecek gibi düşündüm. Ancak ilerledikçe 3-4 saat sonra harita bizi açık dünyaya salıyor. Açık dünyada tamamen dibine kadar kaybolabileceğimiz bir harita mevcut. Bunun yanında hikaye işleme tarzı Plague değil. Atmosfer anlamında Hellblade'e oldukça benziyor. Ancak sadece bu benzeyen güzel tarafları alıp bir oyun çıkarmamışlar. Bunun yanında kendi mekaniklerini de oyuna çok güzel bence yedirmişler. Özellikle ritüel mekaniği oyunun atmosferine ve hikayeye oldukça uygun. Bu ritüelleri belli alanlarda yaptığımızda bir anıyı canlandırabiliyoruz. Daha önceki hayaleti canlandırabiliyoruz. Orada bir savaş mekaniği ortaya çıkabiliyor veya hikayeye özgü bir anıyı öğrenebiliyoruz. Oyunun görevleri çok güzel tasarlanmış. Özellikle oynarken açık dünyaya çıktıktan sonra bazı görevler almaya başlıyorsunuz. Bu yan görevler. Bu yan görevlerin gerçekten Witcher 3'e çok benzediğini hissettim oynarken. Çünkü gidiyorsunuz, siz de bir hayalet avcısınız aslında ve orada bir iş yapıyorsunuz. Bir görev yapıyorsunuz. O dünyanın içerisine çok güzel yedirilmiş yan görevler var. Bu yan görevler aslında oraya git şunu öldür, buraya git bunu kes gibi değil. Aslında bunlara hikayesi derin olan yan görevler diyebiliriz. Bu yüzden de bu yan görevleri yaparken hikayeyi oldukça önemsemenizi tavsiye ederim. Çünkü görev sonunda bir seçenek yapmanız gerekiyor. İşte biraz önce bahsettiğim oyunun güzel bir mekanik ekliyor dediğim kısım da burası aslında. Bu yan görevlerin sonunda yaptığınız seçeneklerin sonucunda oyunun Sonunda aslında yanımızdaki kadın karakterin tekrar hayata gelip gelemeyeceğini belirliyor oluyoruz. Bu da oyuna ve görevlere gerçekten güzel bir derinlik katıyor. Haritada açık dünyada sağa sola gidebilirken aynı zamanda lineer bir rotada takip ederek aslında gideceğimiz yere varabiliriz. Ancak bu lineer rotayı takip ederken oyun bize bir noktada görevle alakalı olarak eski bir yere geri döndürüyor. Çünkü daha önce gittiğimiz, geçtiğimiz yerlerde açamadığımız bazı şeyleri daha sonra kazandığımız mekaniklerle açabiliyor oluyoruz. Ben bu mantığı çok sevmesem de. Bu God of War'da da vardı bu arada. Harita tasarımı bu mantığa uygun olarak tasarlandığı için kendini oynatıyor diyebiliriz. Şimdi eksik olduğunu düşündüğüm bazı noktalara gelecek olursak. Bazı oyunlar vardır Elden Ring gibi, gerçekten sizi salar ve ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Birçok kişi için zorlayıcı olabilir. Ancak bu oyunda da ne yapacağınızı çok biliyorsunuz gibi hissettirdi bana. Özellikle açık dünyaya ilk çıktığımda fark ettiğim ilk şey şu oldu. Platform kısımları o kadar hani boyayla boyanmış ki buraya gideceksin. Başka yolu yok. Yani buraya git gibi bir işaret var orada. Bence bu işaretler aslında minimuma indirilirse, hiç olmasın demiyorum. Minimuma indirilmesi gerçekten açık dünyadan alınan zevki artıracağını düşünüyorum. Ayrıca oyunun savaş mekaniklerinin ne kadar güzel olduğundan bahsettim. Gerçekten de çok güzel yapmışlar. Ancak sıkıntı şu. Bu savaş mekaniklerini kullanacağımız yeterince bir düşman çeşitliliği oyunda yok. Aynı düşmanları defalarca, yüzlerce, binlerce öldürmek zorunda kalıyoruz. Bu da ister istemez bir noktadan sonra sanki bir dummy'ye vuruyormuşuz gibi hissettiriyor. Sanıyorum toplamda 3 boss fight yaptım. Ve bu boss fight'ların hiçbirinden tam bir zevk alamadım. En sonuncusu biraz kolay öldü ve derinliği azdı. Diğerleri zaten derinlik diye bir şey yoktu boss fight'ta. Az bir boss fight var. Ona göre en azından onlar zevk verseydi diye düşündüm. Onlar da gerçekten kötü. Bu yüzden aslında savaşlar biraz zorlasın istiyorsanız biraz zorluğu açabilirsiniz. Ama bu da gerçekten ekstra bir sıkıcılık da katabilir. Sonuçta öldürdüğümüz düşman çeşitliliği fazlalaşmıyor. Sadece onun canı fazlalaşıyor veya bizim vuruşumuzun gücü azalıyor. Buradan da şuna bağlayabilirim belki. Hani oyunun zorluk dereceleri çok iyi ayarlanmamış. Ben normal modda oynadım. Çok rahat ve çok kolay oynadım. Yani hiç ölmedim neredeyse diyebilirim. Ama bazen de bir tane düşman çıkıyor, tak tek atıyor falan size. Hani o ayarlar çok iyi yapılamamış gibi hissettirdi bana. Ara sahnelerin ne kadar kaliteli olduğundan bahsettim. Ancak buraya bir parantez açacağım olumsuz anlamda. Karakterlere çok close-up çekimde aslında görüyoruz sürekli konuştuklarını ve yüz hatlarının, yüz kalitesinin daha doğrusu ne kadar iyi olduğunu da görebiliyoruz. Ancak ağızlarının hatları, hani o konuşma animasyonları gerçekten o kadar iyi değil. Konuştukları şeye uygun olarak hareket etmeyebiliyor çoğu zaman ağızları. Ki bu da bence çok önemli bir şey değil ama hani belirtmek istedim eksi olarak. Oyunda farklı bir dünyaya geçtiğimiz Void'ler dediğimiz bir alan var. Aslında bu God of War'da da vardı. İsmini unuttum ama hani God of War'da da bu tarz alanlar vardı. Ancak God of War'da bu tarz bir alana geçtiğimizde gerçekten orası tasarlanmış veya biraz daha özen gösterilmiş hissettiriyordu. Buradaki Void'ler kısmı gerçekten bomboş bir kaya üzerinde koş koş düşman kes, koş koş bit. Hani o kadar anlamsız ve saçma geldi ki bana. Hikayeye burayı yedirmeye çalışmışlar ama hiç iyi hissettirmedi bana açıkçası buralar. Yani çok anlamsız geldi.
Hikaye buraları yedirmeye çalıştıklarından bahsettim ya. Buraya bir parantez daha açabiliriz şu şekilde. Hikaye gerçekten çok soyut bir hikaye. Bazen de hikaye anlatırken gerçekten ağdalı kelimeler kullanmışlar. O yüzden İngilizceniz yoksa biraz sorun yaşayabilirsiniz. Hani anlamakta gerçekten sorun yaşayabilirsiniz hikayeyi. Yani oyunu oynamadan önce bunu bilmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Bir de yani hikaye ilk başladığındaki o enteresan yapı, o merak duygusu hikayenin sonuna doğru bende kayboldu ve o kadar da bence iyi bir, ilginç bir şekilde bağladıklarını düşünmüyorum açıkçası. Oyunda yine God of War'a benzer bazı puzzle noktaları koymaya çalışmışlar. Ama gerçekten rezalet. Hayatımda gördüğüm en rezalet puzzle'lar olabilir bunlar. Tamamen şundan ibaret. Bir madene giriyorsunuz. Madenin en altına veya en üstüne bir yere çıkmaya çalışıyorsunuz aslında ve katlar var. Bu katlar arasında geçmek için de bir tane arabayı ittiriyorsunuz. Onun üstüne çıkıp bir tane lever var. Onu kaldırıp indiriyorsunuz. Bu kadar falan gibi bir puzzle var ve bazen zorlaştırmaya çalışmışlar ama gerçekten çok boş ve gereksiz buralar. Puzzle'ları da gerçekten kötü diyebilirim oyuna. Yani bu yüzden bence hiç olmasa daha iyi olurmuş bu kısımlar. Yani son sözler olarak belki şunları söyleyebilirim. Genel olarak oyunu oynadığım için memnun ayrıldım diyebilirim. Ancak oyun 35 dolar bir fiyata satılıyor. 70 dolarlık bir oyun değil. Bu gözle belki bakmak lazım. Ancak biliyorum 35 dolar da Türkiye şartlarında gerçekten fazla bir para aslında şu an. Bu tarz hikayeli oyunları sevmiyorsanız, işte YouTube'da veya başka bir yerde incelemesini gördüğünüz veya çok güzel diyenler olmuş olabilir. Gerçekten güzel bir oyun bence de. Ancak özellikle sizin için bir tür değilse bu tür, lütfen onlara kanıp hani biraz gaza gelip almayın derim ben. Yani daha sonra çok daha indirime girebilir veya ne bileyim Game Pass'e bir yere gelir, oradan oynarsınız. Zaten mistik hikayeli bir oyunda sevmiyorsanız sizin için hiç değil. Şahsen benim oyuna vereceğim maksimum puan 7, 6.5-7 arası da diyebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.